Hadi başlat. Hadi. Burada lootlanacak yer var. Şurayı bir lootlayak. Boş. Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya birileri girmiş. Buraya birileri girmiş kanka. Sağ üstte çatışıyorlar. Tabii beni duymuyor mu?
Duyuyorum.
Burada sağ üstte çatışıyorlar.
Çatışmaya mı gidelim direkt?
Ya benim silahım çok kötü.
Benimki de bir level.
Mesele bir level değil. Benimki sniper tek tek tık at kurmalı. Hop iki pil aldım, güzel. Bir tane görevimi yaptım sayılır.
Aa, teslim et diyor saha kasası.
Onlar ilerleyen görevlerde ya. Başka ne lazım? Altı kablo lazım bana. Burada var mıdır? Kanka yok, bura komple lootlanmış Mustafa. Gel buradan çıkak. Burada yakında birileri var. Bu oyunda çok pusu atıyorlar. Dikkat et bu arada.
Kanka işte birlikte gitmemiz lazım. Birimiz lootlarken birimiz bekleyecek yanında.
Ya gel sese doğru gidelim ya.
Ya ben bir şey
Abo ne attılar lan? Birileri dronlarla savaşıyor muhtemelen. Aha önümde dronlar var. Geliyor, bu tarafa geliyor, saklan. Eleman dronlarla çatışıyor. Yardım mı edelim, elemana mı çökelim?
nasıl yardım edeceğiz bilmiyoruz ki.
Kanka G yapacaksın. Ateş etme diyeceksin.
Don't shoot!
Böyle diyeceksin. Elemanla anlaşacaksın işte, eleman sana sıkmazsa. Beraber drone'a sıkacaksınız.
Don't shoot!
Koşma, ses yapıyorsun. Drone gelip belamızı.
Sen şunu aç. Açmıyorsan ben açayım.
Dur bir bekle. Etrafta drone vardı. Sen aç, sen ne yapıyorsun?
Gitti drone gitti.
Şurada var bir tane drone hala. O, bak o ses, o, o da çok ses yapıyor ha. Geliyor, iki drone geliyor. Markladım. Burada bir yerde şey yürüyor. Büyük büyük robot, büyük ark yürüyor kanka. Dronlar gidiyor. Aynen burada bir yerde yürüyor.
Sol alttan geliyor ayak sesleri de. Aha, kaçış yeri. Buradan birileri mi kaçmış? Lan zaten biz buraya gelmeye çalışıyorduk da. Loot yapam. Aa burada evet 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 büyük robot var. Bunu biz yatıramayız. Kaç. Beni mi gördü? Allah çarpsın beni gördü. Kaç. Daha yeterince loot yapamadık zaten ya. Aha. Neresi orası? Birincil tesis kanka. Şurada çatışıyorlar. Her yeri boşaltmışlar ya. Hiç ihtiyacım olan bir şey de çıkmadı doğru dürüst. Ben yerin altına da inebiliyormuşuz. Bir şey geliyor. Aa şuradan attı. İşaret fişeği attı şuradan. Aha.
Sağda.
En yok başka kaç? yirmi bir, on bir, on altı. Kaçarız ya. En kötü yirmi bir ile kaçarız herhalde de.
Gel şuradan aşağı inelim.
Aşağıdayım zaten.
Orada
Dur sanırım buradan güzel bir şeyler çıkacak. Hadi görev eşyası var ya. Boş şeyler vardı da alalım şimdilik.
al ya, ne bulursan al. Ne olacak?
Taşıma kapasitem var bu arada. Çok ağırlaşırsan yani şey açar ağırlaşıyor.
Paslı aletler var.
Burada o patlayan robotlar var.
Me- Üç görevi yapmışız biz. Yaraları sarmak diyor.
Patlattım drone'u.
Ha, çantada yer kalmadı. Bu ne? Bisiklet pompası. Kulaklık. Şunu koy. Neyse şunu al.
Ben bir yere girdim.
Girersin kanka. Sen mi sıktın?
Evet.
Güzel. Sadece görev eşyası alacağım ya.
Ani tetik var.
Al.
Alamıyorum. Benim çanta dolu. İçeri girdim. Yan yanaydı. Araştırma ve idare ganimet yüksek diyor.
Metal yayı var.
Ne var?
Bana altı kablo lazım. Bir de bir tane drone yatırmam lazım.
Kanka senin görev ne?
Çöpten ganimet daha mavi gökler.
Ben de yaraları sarmak.
Tamam, farklı görevlerimiz var.
Evet.
İki drone gidiyor yukarıda. Bunları yatırır mıyız? Bir de dronların kanatlarına sıkman lazım. O yuvarlak kanatları var.
Benim yatırmam işine yararsa yatırayım. Ben yatırırım.
Yok, sıkıntı yok. Sıkacağım lan. Sıktım vallahi. Birinin şeyini, kanadını aldım. Kanatlara sık. Diğer kanadını da aldım.
Elektrik yedim lan.
Evet, drone atıyor. Allah kahretmesin. Çok geç reload atıyor silah. Aha, boşa attım. Arkadakini yatır. Düştü, düşecek hadi. Aldım. Çok ses yaptık ya.
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey kaliteli hiçbir şey vermedi ya. Neyse. Alttaki nereye düştü? Buraya düşmüş, tamam. Cam bas bu arada. Bomboş şeyler verdi ya. Alaşım vermedi hiç. Ben cam basıyorum. Kalkanı da doldurdum.
He.
Hayırlı yaşa.
Hep beraber kardeşim.
Hadi kaçalım o zaman.
Hayır ya, daha doğru düzgün bir şey yapmadık ki. Bir tane daha drone var. Şunu da indirelim. Bana alaşım lazım ya. Aldım bir tane şeyini. Kanadını. İkinciyi alamadım. Başkası sıkıyor. Başkası sıkıyor. Nereye düştü?
Gel şu yukarı çıkalım.
Drone nereye düştü? Görünmüyor bende. Heh, buradaymış. Alaşım çıkarsa çok iyi ya. Ulan. Alaşım niye çıkmıyor kardeşim? Alaşım çıkmıyor. Kablo çıkmadı hiç. Çok kötü ya. Mustafa bu arada shift'le koşarken C basarsan kayıyor. Bir de alt basarsan ileri böyle takla atıyor. Sprint.
Metal parça var. Burası mı?
Ya işte onlardan gidebiliriz. Daha var var. on beş dakikalık bir tane var. Altımızda on dakikalık var. Görevlerimize odaklanalım. Şimdilik bir sıkıntı yok. Acil çıkmamıza gerek yok.
Benim görev tamam. Görevimizi yapalım.
Benimki değil. altı kablo lazım. Bir de alaşım lazım. Ark alaşımı.
Bir dakika. Bir dakika beni koru.
Kanka şuraya birileri loot bir şey çağırdı. Ya gel şu sese gidelim ya.
Ya gidelim şu adamı basalım.
Sese gidelim. Kanka silahım çok kötü. Seninki otomatik sıkıyor. Benimki çok kötü.
Aha ne oldu?
Arkaya birileri ç- bir şeyler çağırdı da gidelim, gel ileri gidelim.
Dur, telefonu çekeyim. Suyu kaydırayım köşeye. Çayı önüme alayım. Adam var, adam var.
Nerede? Aha sağda sıkıntılı şey var. Buna bulaşma. Kanka ona hiç sıkma bile. O var ya bizi. Adam hani adam?
Ha, oradan koştu Evrim bak.
Oğlum ne oluyor? Kanka muazzam oyun ya. Şu görseller. Ha burada burada don't shoot diyor. Don't shoot diyor. Sıkma.
Don't shoot.
Let's be friend.
Thanks, Raider. Hey, wanna team up?
Nerede lan?
Burada burada önümüzde.
Hey, team up?
Don't shoot. Bak sıkma hala o.
Don't shoot.
Ben diyorum. O don't shoot diyor. Ben don't shoot diyorum.
Wanna go together?
At çekirdeği.
Work together?
Alaşım var. Gel. Bunu da.
Geliyorum. Tamam çekil.
Ben aldım. Dur geri bırak. Bırakamadım.
Yere at ya, alırım yerden. Nereye gitti bu lavuk? Buradaydı.
Gel al bunu. Bunu al sen. Boş ver. Gördün mü?
Kanka bu enayi neredeydi?
Ah güzel.
Drone var önümüzde.
Tamam. Bir görevimi tamamladım. Şimdi altı kablo lazım. Kanka lavuk nerede? Buradaydı eleman ya.
Kauçuk parçalar.
Ne oluyor? Oha Mustafa, bir sürü drone. Kötü kaldık. Öleceğiz burada ya. Kaç. Kaçıyorum. Abo bu taramalı drone.
Lan kaçamıyorum. Ne kaçması?
Silahım çok kötü ya.
Lavuk bana sıktı.
Hayır, şey sıkıyor. Drone sıkıyor.
Kanka hepsi hasarlı.
Bir drone'u patlattım. Hepsi hasarlı da silahım çok kötü.
Diğeri geldi.
Bir drone daha patladı. Bir drone kaldı. Burada.
Ben düştüm düştüm.
Patlattım. Onu da patlattım.
Bana gelmen lazım.
Niye?
Hatta düştüm düştüm.
Geliyorum yukarı.
Baygın. He, süre var kanka bunda da.
Biliyorum biliyorum.
Sen mi geliyorsun ha sen? Bak uçak bir şeyler attı, şuraya bir gidelim ya.
Kanka yok, gidelim. Çok fazla loot var üzerimde. İki görevimi de tamamladım neredeyse. Gidelim, tekrar geliriz. Gidelim. En yakın kaçış noktası nerede? altı dakika. Şuna yetişir miyiz? Zor mu? Yo, yetişiriz. dört yüz metre. Koşalım.
altı dakika mı?
Evet.
Silahı bıraktım ben.
Aha, X basarsan yönünü değiştiriyor. Bakış yönünü değiştiriyor. Bak buradan güzel kayarız.
Alo.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ses iyi mi kötü mü?
Berkay mı geldi? Berkay'ın sesi çok az geliyor.
Ses ses.
Az geliyor kanka. Heh.
Ses. Sesim geliyor mu?
Hala çok az geliyor bana. Duyamıyorum.
Ses.
Bekle kanka, benim ben kulaklık değiştirdim ya, arttırmam lazım. Benim arttırmam lazım. Heh, konuş bir.
Ses.
Tamam. Ben arttırdım. Benim benlik şey yani.
Sağlam. He, kanka o zaman pusu da olabilir burada.
Olabilir tabii canım. Adam olabilir. Herkesin kaçma noktası ortak çünkü.
Call of Duty'deki gibi.
Sağda drone var. Şu dronlara göstermeyek artık. Yoruldum.
Çağırdın mı asansörü?
Sesim geliyor mu? Alo.
Alo alo geliyor kanka sesin.
Abi biz bunu nasıl internet çözeceğiz ya?
Neyini nasıl çözüyorsun kanka?
bin megabit yüz bile, yüzü bile geçemiyorum.
E, dedim ya sana yeni bağladılar. Bir sekiz on saat geçmesi lazım. Kablon cat altı değil mi?
Evet. Ha, ket altı değil.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Ket altı, ket altı, ket altı pardon. Baktım evet.
Cat altı kabloysa sıkıntı yok. Mustafa Canbaz. Birileri bize taş atarsa ölürüz ha.
Ama bir de şöyle bir şey var. Kabloyla da kabloyla alıyorum. Wi-Fi ile bile. Kabloda mı sıkıntı var?
Wi-Fi ile daha mı yüksek oluyor?
Kablodan mı? Ya <clears throat> kablodan mı yoksa e, şeyden mi? Arada benim T P-Link'in şeyi var. Ondan mı diye düşünüyorum ama bence o bin megabit şey yapıyordur, destekliyordur ya. Bir bakacağım dur.
T P-Link'in de desteklemiyordur kanka.
Ona bakmadım.
Desteklemiyordur. Ondan kaynaklı. Direkt bağlasana.
Ya şeyi de denedim. Direkt bağlayıp da denedim. Onda da bir bok olmadı.
Kaç megabit verdi?
Onda da işte bir doksanda takılıyor böyle. doksanı geçmiyor.
Tamam biz şu an arasan da şey diyecek bu arada.
Sanki bir şeyden dolayı geçmiyor gibi.
E, hani sekiz on saat geçmesi lazım diyecek. Daha yeni bağladılar çünkü. Bende de öyle oldu. Yeni ama işte ben ben de iki yüz üç yüz alıyordum. sekiz on saat geçti dokuz yüzün yani dokuz yüzü görmeye başladım.
Adam kendi bir şey cihazıyla mı ne test etti? dokuz, sekiz yüz dedi.
Tamam sıkıntı yok o zaman. Senlik sıkıntı. Ee, dediğim gibi bir vakit ha test etti mi?
Kendi kendi cihazıyla test edip gönderdi, sekiz yüz dedi. Ben görmedim neyle test ettiğini de o sırada kurulum yaparken. Babam da vardı.
Mustafa gel gel bu ne?
sekiz yüz.
Kapatma kapıyı kapatma. Loot geldi. Loot loot loot. Fena loot geldi. Mustafa gel çok şuna.
Ben bir şey yapamıyorum. Koruyorum seni.
Tamam ben yapıyorum, beni koru.
Drone var.
Koru beni, kırmak üzereyim. Kırdım. Abo. Bana lazım olan şeyler çıktı full.
Lan çok fazla drone var.
Kanka ge- geliyorum kaçak. Kaç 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 kaç. Aldım, bana lazım olanı aldım kaç. Ananı. Kaç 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 kaç. Kamerayı çalıştırıyorum. Çalıştırdım makineyi.
Bekle bekle.
Kardeşim ben repoyu satın aldım bu arada.
Bir dakika bekle. Oy. Sen mi sıktın lan?
Canın gitti mi?
Evet.
Ha o zaman Team Fire, şey, Friendly Fire varmış. Kaçıyor. Babalar kaçışı koyar. Repo vardı kanka bende zaten. Ben almıştım.
Ben repoyu aldım kardeşim. Alırsanız oynarız.
O İbni Anıl da gelsin cumartesi günü. Cumartesi günü oynarız veya pazar işte hangisiyse. Güzel güzel çok iyi. Görevlerimi tamamladım sayılır. Bir tane kablo, altı kablo al görevim kaldı.
Yetenek ağacı. Raider'larını iyileştirebilir, özelleştirebilir.
Çok iyi ya. Çok iyi oyun. Aşırı beğendim bu oyunu ya. Aynen Mustafa. Kanka ha- hareketlilik ve e, ka- bir tane ağırlık var. Zırh şeyi diyor. Onu yap bence. Güzel. Atölyene gel. Bu arada tavuktan şeyleri al. İtemlerini al bu arada. Aa bu yok mu bizde? Yok. Tamam.
Tezgahta ne var? Üret diyor.
Hmm. Kırarken daha az ses çıkar. Duyma yetin yakındaki patlamalardan daha az etkili. Hareket etmek daha az enerji gerektirir. Bunu da yapalım ya. Tamam. Güzel.